Takım ruhu.
<laughs> Bu kadar iyi arkadaşlar edineceğimi tahmin etmiyordum. İyi ki bu okula gelmişim. Yusuf yine erkenden hazırlanıp çıkmış. Neden acaba?
Saat kaç oldu? Hala giyinmemişsin.
Ha? Sakin ol. Daha antrenmana 40 dakika var.
Tüm sporcuların dikkatine.
Ama
Şehir turnuvasında okulumuzu temsil edecek sporcuların belirleneceği seri müsabakalar 10 dakika sonra başlayacaktır.
Ha? Ne? 10 dakika mı? Ben daha yüzümü yıkamadım.
neden ilan panosuna hiç bakmıyorsun ki?
Ben çok heyecanlıyım biliyor musun?
Ayakkabıları nasıl? Güzel değil mi?
Acaba kim kazanacak?
Baksana.
Okul takımına kimler katılabilecek acaba?
Ben muhakkak olurum.
Sessizlik. Herkes iyi dinlesin.
Şş, sessiz ol.
Şehir turnuvası için her okuldan tenis, tekvando ve güreş branşlarından ikişer sporcu isteniyor. Dolayısıyla okul takımına katılmak için seri müsabakalarda finale kalmanız yeterli olacak. Fakat diğer branşlardan sadece birer sporcu turnuvada okulumuzu temsil edebilecek.
Aa.
Başarılı olacağınıza inanıyorum.
Sporcular yerlerini aldı. Hepsinin tek bir amacı var. Okul takımına katılmak ve şehir turnuvasında mücadele edebilmek. Ve düdük sesiyle ilk eleme turları başlıyor. Herkes çok heyecanlı. Herkes adeta nefeslerini tutmuş durumda.
Yaşasın!
Akif Hoca öğrencilerini dikkatle takip ediyor.
Ha? Aa.
<laughs> Evet sayın seyirciler, Fatma yayını gel... Tamam gittim. Harika bir kontra tekme. Ve ikinci tura yükselen isim Hatice.
İlk turu zorlanmadan geçen Yusuf için zor anlar. İki sporcu için de turu geçmek için bir sayı yetiyor.
Ha? Ha?
Ve Yusuf her an rakibine sayı verebilir. Aa!
Ah, gözlerime inanamıyorum. Yusuf turu kaybetmenin eşiğine gelmişti. Ama müthiş bir hamleyle kurtulup adını 3. tura yazdırdı.
Merve rakibinden tam 12 santimetre yukarıdaki çıtayı geçiyor ve finale adını yazdırıyor.
Evet.
İki sporcu da adeta birbirini süzüyor ve ilk hamleyi rakibinin yapmasını bekliyor. O da ne öyle? Zeynep rakibini minderin dışına kadar atıyor. Geriye düştüğü maçı çeviren Hakan finale çıkıyor ve şehir turnuvasına katılmaya hak kazanıyor.
Evet.
Ali'den müthiş bir performans daha. Üçüncü turda rakibine adeta fark atıyor. Ali finale çok ama çok yakın. Hasan yarışın başından beri rakibinin gerisinde. Onun için bu yarış erken bir veda olabilir.
40. Şimdi.
Hasan 30 metre kala yaptığı dayanılmaz bir atakla yarışı kazanıyor. Ve adını finale yazdırıyor. Top içeride, İbrahim finalde. Fatma yayını geliyor. Finale yükselmesi için 9 puan yetecek.
Ay ay ay! Yaşasın!
Bugün itibarıyla branşlarında finale kalıp şehir turnuvasına katılmaya hak kazanan sporcuların bir kısmı belli oldu. Güreş dalında Yusuf ve Hakan. Tekvando Zeynep ve Hatice. Teniste ise Bahar, İbrahim. Hepinizi tebrik ederim. Okulumuzu tek sporcuyla temsil edeceğimiz branşların final müsabakaları yarın yapılacak. Serbestsiniz.
<laughs> Sonra eğilip rakibin ayağını tuttum. Mecbur. Yoksa kaybedecektim.
Yarın zor bir yarış olacak.
Evet, sadece birimiz takıma girebilecek.
Hı hı. Hangimiz kazanır bilmiyorum. Ama yarın kazanan okulumuzu en iyi şekilde temsil edecek. Buna eminim.
Hı hı. Ben de.
Sen yine de fazla umutlanma. Bugün fark attığın rakiplerine benzemem.
Birinin stili sana epey benziyordu halbuki.
Hı?
Bazı arkadaşlar sakin kalmayı başarsa da final müsabakalarına yürek dayanmıyor. Ali ve Hasan fırtına gibi bir çıkış yapıyor ve yan yana ilerliyor. Bakalım Fatma rakibine üstün gelebilecek mi?
Evet. Şunlara bak. Hadi çocuklar. Çok iyiler. İkisi de birinciliği hak ediyor. Evet, ikisi de çok hızlı.
Ve Merve koşuyor, Merve geliyor ve sonunda kendi rekorunu kırdı ve rakibini eleyip okul takımın adını yazdırdı. Merve! Yarış son hızıyla devam ediyor. Üzerime adeta şimşek gibi geliyorlar. Şimdi herkesin aklında tek bir soru var. Birinci kim?
Ay. Oh. Ay. Oh.
Hı?
Oh. Oh.
Akif Hoca kimin kazandığını söylemedi mi?
Ay. Görüntülere bakacak. Berabere kalırız. Hem o zaman ikimiz de turnuvaya katılırız belki.
Arkadaşlar, Akif Hoca geliyor.
Gerçekten çok iyi bir yarıştı. Öncelikle ikinizi de tebrik ediyorum. Bitiş anını A çekimde izledim ve kazanan Ali. Ancak turnuvaya Ali ile Hasan birlikte katılacak.
Nasıl?
Turnuva komitesi az önce bir yazı gönderdi. Bu branşta yarışacak sporcu sayısı 2'ye yükselmiş.
Ha? Duydun mu Hasan? Yaşasın.
İnanamıyorum.
Okulumuzu temsil edecek sporcular. Hepinizin çok iyi hazırlanmasını istiyorum. Çünkü şehir turnuvası çok yakında.